Vesvese hastalığı. Sual. Abdestte, namazda, temizlikte ve niyette vesvese ediyorum. Kurtuluş çaresi nedir? Cevap. Vesvese, zararlı olan şüphe, kuruntu demektir. Hadis-i şerifte, vesvese şeytandandır. Abdest alırken, guslederken ve necaset temizlerken, şeytanın vesvesesinden sakının buyuruldu. Vesvese etmek günahtır. Vesvese eden imamın arkasında namaz kılmak mekruhtur. Vesvese suyu israf etmeye sebep olur. İsrafsa haramdır. Vesvese namazı geciktirmeye, cemaati hatta namaz vaktini kaçırmaya sebep olur. Vakti, ömrü zayi etmeye sebep olur. Başkalarının elbisesinin, yemeğinin necis olmasından şüphe eder ki Müslümanlara su izan haramdır. Kendini ihtiyatlı sanıp kibirli olur. Abdestin, taharetin ve namazın şartlarını, sünnetlerini, mekruhlarını bilmeyen vesvese hastalığına yakalanır. Bunları bilip yerine getirince şüpheye düşmemeli, iyi ve tamam yaptığına inanmalıdır. Böyle inanmak ihtiyat olur. Şüpheye düşmek vesvese olur. Vesvese sahibi ruhsatla amel etmelidir. Kalbi Kötü ahlaktan temizlemekte, kul haklarını gözetmekte ve haramlardan sakınmakta vesvese olmaz. Vera ve takva olur. Bilen vesvese etmez. Vesveseden kurtuluş çaresi hangi meselede vesvese ediliyorsa dinimizin o konudaki hükmünü iyi bilmektir. İyi bilen vesvese etmez. Her Müslüman haramlardan, şüpheli şeylerden hatta mübahların fazlasından da kaçmalıdır. Buna azimetle hareket etmek denir. Günah olmayan, caiz olan işleri yapmaya ruhsatla hareket etmek denir. İhtiyaç olmadıkça ruhsatla amel etmemelidir. Azimetleri yani güç gelen işleri yapamayanın ruhsatla yani kolay olan izin verilen işi yapması azimeti yapmak gibi sevap olur. İmam-ı Rabbani Hazretleri gerektiğinde en kolay fetvaya uymalıdır. Allahü Teala insanlara güç gelen şeyleri değil, kolay olanların yapılmasını istiyor. Çünkü insan zayıf, dayanıksız yaratılmıştır buyuruyor. İmam-ı Hazretleri buyurdu ki, ihtiyaç halinde ruhsatla amel etmelidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala'nın verdiği kolaylıklardan, ruhsatlardan istifade edin. Ruhsatlardan istifade etmeyen, Arafat dağa kadar günah işlemiş olur. Allahü Teala azimetle hareket edilmesini sevdiği gibi ruhsatla da amel edilmesini sever. Bir zaman gelecek insanlar temizlikte fazla titiz hareket edecek, vesveseye düşerek dinde haddi aşacaklardır. Şeytan namazı kıldırmak istemez. Namaz kılana da madem namaz kılıyorsun, güzel abdest al, doğru namaz kıl, kuru yer kalmasın, iyi yıka, namazın olmadı, yeni baştan kıl gibi vesveseler verip sıkıntıya sokar. İbadetler mekruh olmakla kalmaz, ruhi bunalıma yol açar. Dinimiz kolaylıklar, ruhsatlar dinidir. Mesela abdest aldığını bilip sonra bozulduğunda şüphe edenin abdesti var demektir. Abdest aldıktan sonra kuru yer kalmıştır zannıyla yeniden abdest almak icap etmez. Tekrar abdest alması mekruh olur. Abdest aldıktan sonra iç çamaşırında yaşlık görüp İdrar mı su mu diye şüphe eden abdestten önce çamaşırına su serpmelidir. Sonra orada bir yaşlık gördüğü zaman bu benim serptiğim su demelidir. Hatta o yaşlık idrar bile olsa onun idrar olduğu kesin olarak bilinmediği için yıkamak gerekmez. Yaş ayakla necis yerde yürünse yer kuruysa ayaklar necis olmaz. Elbisenin veya vücudunun bir yerine necaset bulaşsa burayı bulamayıp zannettiği yeri yıkasa, necaseti temizlemiş kabul edilir. Hatta namazdan sonra necasetli yer meydana çıksa, bir kavle göre kıldığı namazı iade etmesi gerekmez. Çocuk ceketin sağ koluna işemiştir fakat biz sağ kol olduğunu bilmiyoruz. Galiba sol kol diyerek ceketin sol kolunu yıkasak, idrar bulunan sağ kolda temiz gibi kabul edilerek namazımız sahih olur önemli olan kuru yerin kalmaması değildir. Kuru yer kalsa da biz bunu bilmiyorsak bu tamamdır. Ölçü yapılıp yapılmadığını bilmemektir. İmam-ı Gazali Hazretleri gıdalarda domuz yağı gibi necis şeyleri anlatırken buyuruyor ki, Allahü Teala bize necis olmayan gıdaları yemeyin demiyor. Necis olduğunu bilmediğiniz gıdaları yiyin buyuruyor. Eğer necis olmayanı yiyin deseydi, bu çok zor hatta imkansız olurdu. Abdest ve gusül için de kuru yer kalmasın demiyor. Kuru yer kaldığını bilmiyorsak kuru yer kalsa bile her yer ıslanmış kabul edilir. Abdestte kuru yer kalsa fakat kuru yer kaldığını bilmeyen o kısmı yıkamaz. Ben burada kuru yer kaldığını bilmiyorum, öyleyse burası yıkanmıştır demelidir ve orayı artık yıkamamalıdır. Yine kalpte burası yıkanmadı galiba diye zan kalabilir. Kalsın, ona itibar edilmez. Dinimiz böyle emrederken niye dinimizin tersini yapalım ki? Kuru yer kaldı zanlıyla tekrar yıkamayı dinimiz emretmiyor, aksine yasaklıyor. Yani insan yıkandığına kanaat getirmese de dinimiz kanaate varmayı istemiyor. Kalbin takmin olmasını istemiyor. Benden istenen üç kere yıkamak demeli ve kuru yer kaldığını bilmeyince bilmemek ölçüdür. Bu ölçüyü unutmamalı. Ben kuru yer kaldığını bilmiyorum. O halde abdestim tamam demelidir. Kalbin tatmin olmasını, kanaat hasıl olmasını beklememeli. O zaten kolay kolay ele geçmez. Bunun gibi imam ateisttir fakat biz onu bilmediğimiz için onunla kıldığımız namazlar sahihtir. Şüphe etmemeli abdestten sonra acaba başımı meshettim mi veya abdestim var mı diye şüphe etmek, namaz kıldıktan sonra elbisem temiz miydi veya iftidah tekbirini almış mıydım gibi şüpheler vaki olan kimse, yeniden abdest almaz, elbisesini yıkamaz, namazını iade etmez. İbadetlerimizi eksik yapmakla, haşa Allahü Teala'nın bir kaybı, fazla yapmakla da bir kazancı olmaz. Bunun için, dinin emrine uyularak noksan veya fazla yapılmış olsa mahzuru olmaz. Mesela sabahın farzını kılarken iki mi bir mi kıldım diye şüphe eden bir rekat daha kılsa ve kıldığı üç rekat olsa namazı sahih olur. Fakat kasten üç kılsa namazı sahih olmaz. Bir kimse de dört kıldım zannıyla üç rekat kılsa kıldığı namaz sahih olur. Cenab-ı Hak niçin yanlış zannettin demez gücümüzün yetmediği işleri bize emretmez. Kalbe gelen düşünceler İnsanın kalbine melekten, şeytandan ve kendi nefsinden de çeşitli düşünceler gelir. Bunların birbirinden farkı nasıl bilinir? Hadis-i şerifte melekten gelen ilham İslamiyet'e uygun olur. Şeytandan gelen vesvese İslamiyet'ten ayrılmaya sebep olur buyuruldu. O halde vesveseyi ilhamdan ayırmak için dinin emrini iyi bilmek gerekir. Şeytan hayırlı, iyi bir işe mani olmak için daha az iyi olanı yaptırmak maksadıyla vesvese verir. Büyük günaha sürüklemek için küçük iyilikleri yaptırmaya çalışır. Dinini bilen kimseyi şeytan asla aldatamaz. Her insan Allah'ın kulu olduğu halde dinini bilen Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına riayet eden kimseler için Kur'an-ı Kerim'de şeytana hitap edilirken mealen benim kullarıma senin sultan yani hakimiyetin yoktur buyruluyor. İsra Suresi 65. ayeti. Şeytanı kovmak için, şeytanın vesvesesine aldanmamak için Allahü Teala'nın benim kulum dediği kimselerden olmalı yani düzgün bir itikada ve ilme sahip olmalı ve ilmiyle amel etmelidir. Mesela şeytan vesvese verince onu hemen uzaklaştırmalıdır. Hadis-i şerifte şeytan vesvese verir. Allah'ın ismi zikredilince, söylenince kaçar. Söylenmezse vesveselerine devam eder buyuruldu. Sünnete uygun abdest almasını bilmeyen kimse, iyi abdest alayım diye fazla su kullanır. Buysa vesvesedir vesvese eden kimse dine iyi uymak niyetiyle yeni bir şeyler çıkarır. Buysa bid'attir. Bid'atse haramdır. Başkalarının yiyecek ve içeceklerinin, giyeceklerinin temiz olup olmadığında şüphe eder. Bu da suizanla sebep olur. Müslümana suizansa haramdır. Ben her gıdayı yemem, ihtiyatlı davranırım diyerek kibre düşer. Halbuki zerre kadar kibri olanın cennete girmesi zordur. Fatır suresi 6. ayeti kerimesinde mealen, elbette şeytan size düşmandır, onu düşman edinin buyruluyor. Vesvese eden, şeytanı kendine dost ve kardeş edinmiş olur. Sünnetleri, mekruhları ve diğer emir ve yasakları bilmeyen, vesvese hastalığına yakalanır. Bunları bilip yerine getiren, şüpheye düşmemelidir. Vesvese eden, ruhsatlarla amel etmelidir. Üzerinde necaset görülmeyen her şey, temiz kabul edilir. Şüphe etmekle necis olmaz. Gıdalarda necis maddeler var zanlıyla gıda almamak vesvesedir, aşırılıktır. Hadis-i şerifte aşırı gidenler helak oldu buyuruldu. İfrat ve tefritten yani aşırılıklardan uzak olmak ve orta yolu tutmak gerekir. Deylemi'deki hadis-i şerifte işlerin hayırlısı vasat olanıdır buyuruldu. Suat İnsanın kalbine şeytandan gelen acaba abdestim var mı? Yoksa ve ben ya var diye hatırlıyorsam gibi vesveseler geldiğinde ne yapmalı? Cevap. Hem şeytandan gelen diyorsunuz, hem de ne yapmalı diye soruyorsunuz. Elbette bu vesveselere önem vermemeli. Abdest aldığınızı hatırlıyorsanız mesele yok. Abdest var kabul edilir. Sual. Namazda bazen üçüncü mü, dördüncü rekat mı diye şüpheye düşüyorum. Bazen namazdan sonra aklıma geliyor. Vesvese ve iade ediyorum. Uygun mudur? Cevap. Uygun değildir. Namazdan sonraki vesveseye itibar edilmez. Şunu hiç unutmayın. Çünkü namaz kılan herkese lazımdır. Fıkıhta şüphe ile zan farklıdır. Şüphe, üç mü dört mü kıldığını hiç bilmemektir. Zansa, bir tarafı biraz ağır basar. Zanlıma göre üç kıldım denirse üç olur. İbadetlerde zan geçerlidir. Hükümlerde ise zan geçersizdir. Yüzde yüz bilmek gerekir. Buna göre üç mü dört mü kıldım diye zannederse zanlı ne taraftaysa öyle hareket eder. Zan edemiyor da şüphe ediyorsa o zaman üç kıldım der ve üçüncüde oturur. Bir rekat daha kılar ve secdeyi sehv yapar zan ile şüpheyi iyi bilmek gerekir. Sual, namazdayken aklım çok dağınık, toparlayamıyorum. Günlük düşünceler olsun değişik şeyler geliyor. Vesveselerden kurtulmak, kafamı toparlamam için ne yapmalıyım? Cevap, bu hemen herkeste olur. Kiminde az, kiminde çok olur. Namaz başlarken La Havle'yi okuyunuz. İnsanın ihlası arttıkça düşüncesi de azalır diyor alimler. Yemek yerken ibadetleri yapmaya kuvvet bulmak için diye de niyet etmeli. Uyurken de aynı şekilde niyet etmeli. Sual. Dört rekatlı namazı kılarken bazen dalgınlık oluyor. Sonra kendimizi üçüncü rekatta falan buluyoruz. Namazı tamamlıyoruz ama ufak bir şüphe oluyor. Acaba rekat atladım mı ya da fazla mı kıldım diye nasıl davranmalıyız? Cevap. Namazdan sonraki şüpheye itibar edilmez. Namaz içinde iki mi üç mü diye şüphe edilirse, iki kabul edilip bir rekat daha kırınır. Sonunda secde-i sehiv yapılır. Sual. Günah işlememize şeytanlar sebep olduğuna göre, Ramazan'da bağlı olan şeytanlar nasıl günah işletiyor? Cevap günah işlememize yalnız şeytanlar değil, kendi nefsimiz de sebep olmaktadır. Nefsin zararı, şeytanınkinden çok fazladır. Nefsin her istediği kendi zararınadır. Ramazanda günah işleten nefsimizdir. Bu ayda şeytanlar bağlı olduğu için vesvese veremezler. Ramazanda eslemeler de şeytandan değildir. Asabi eslemeler, yorgunluk, uykusuzluk gibi hallerde meydana gelir. Sual Namaz kıldıktan sonra kaç rekat kıldığımda şüphe ediyorum. Yeniden mi kılmam gerekiyor? Bir de galiba ben iftidah tekbirini söylemedim. Abdestim var mıydı? Elbiseme necaset bulaşmış mıydı? Abdeste kollarımı yıkamış mıydım gibi şüpheler sık sık geliyor. Bu durumda ne yapmam lazımdır? Cevap Genellikle böyle şüphe ediyorsanız namazı bozmaz tamamlarsınız. Yeniden abdest almanız, elbise değiştirmeniz gerekmez namaz bittikten sonra kaç rekat kıldığınızda şüphe ederseniz, bu vesvesedir. Yeniden kılmanız gerekmez. Vesveseden kurtulmak. Sual. Halk arasında saplantı veya vesvese denilen hastalığı olan birisiyim. Buna tıpta obsesyon deniyor. Bu hastalık toplumda yüzde üç civarındaymış. Ama çok kimse kendisinin hasta olduğunu bilmiyor. Bilmediği için de tedavi olmuyor tedaviden önce evden çıkarken acaba doğal gazı açık mı bıraktım, ütünün fişini çekmiş miydim, elektriklerden açık kalan var mı, kapıları kapattım mı, anahtarlar ve akbil yanımda mı? Buna benzer şeyleri defalarca kontrol ederdim. Temizliğe karşı sözde çok titizdim. Kapkaca defalarca yıkardım. Eve misafir gelip gitse evi kirlettiler diye evi baştan sona temizlerdim. Tuvaletten çıkınca elimi defalarca yıkardım. Ev halkının su içtiği bardağı birkaç defa yıkamadıkça onunla su içmezdim. Herkesin normal bakışından şüphelenirdim. Herkes bana bakıyor gibi gelirdi. Hemen her işte vesveseliydim. Abdestte de gusülde de buraya su değmedi galiba diyerek defalarca yıkardım. Sehiv secdesi yapmadan kıldığım namaz yok gibiydi. Sonra bu yanılma secdelerinden bıktım. Belki sehiv secdesi gereken yerlerde de yapmamaya başladım. Sonunda böyle namaz olmaz diyerek vesvese yüzünden namazı bırakmak zorunda kaldım. Durumumu size yazdım. Bana bazı dualar gönderdiniz. Dini konuda vesvesenin o konuyu iyi bilmemekten kaynaklandığını söylediniz. Bir psikiyatriye de gitmemi tavsiye ettiniz vesveseden kurtulmak için gönderdiğiniz şu duayı her gün okudum. Ya Allahür Rakibül Hafizür Rahim. Ya Allahül Hayyül Halimül Azimür Raufül Kerim. Ya Allahül Hayyül Kayyümül Kaimu ala kulli nefsin bima kesebet. Kul beyni ve beyne adüvvi. Ayrıca psikiyatriye de gittim. Doktorun tavsiyelerine de uydum. Şimdi çok rahatım. Bu hastalığın özelliği insan kendini hasta bilmiyor. Bu durumda olup da kendilerinin hasta olduğunu bilmeyenler kesinlikle tedavi olmaları gerekir. Belki de sehiv secdesi gerekmediği halde çok sehiv secdesi yaptım. Bu namazları kaza etmem gerekir mi? Cevap. Hayır, kaza etmek gerekmez. Suat Bazen namaz kıldım mı kılmadım mı diye şüpheye düşüyorum. Tam karar veremiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Cevap. Namazı kıldığında şüphe eden kimse vakit çıkmadıysa o namazı tekrar kılar. Vakit çıktıysa artık kılması gerekmez.